Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün arkadaşlar PKXD'ye gelecek olan Zero Gravity güncellemesinden bahsedeceğim. Ne zaman gelecek ve yeni bir takım gelme ihtimali var mıdır? Onu da konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu güncellemenin bitmesine az kaldı. Ve Haziran ayına gireceğiz, yani az saatler kaldı zaten. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi geçen yıllara baktığımız zaman ben şimdi şu anda ekranda var. 14 Haziran'da 2024'te Zero Gravity güncellemesi geldi. Ve 2024'te arkadaşlar yeni takım katılmıştı. Biliyorsunuz Flame, Volts ve Leif takımları. Leif yoktu aslında 2023'te, 2022'de. 2024'te yeni eklendi Leif takımı. Sadece Volts'la Flame vardı. Şimdi arkadaşlar bu yıl büyük ihtimalle şöyle olur. Ya yeni paketler gelir yani ya da yani yeni takımlarla ilgili yeni paketler gelir ya da arkadaşlar yeni takım gelebilir. Şu anda hiçbir bilgim yok yani. Kesin bir bilgi veremem sizlere. Çünkü daha spoiler gelmedi. Biliyorsunuz genelde pazartesi akşamları geliyor spoiler. O yüzden arkadaşlar önümüzdeki hafta büyük ihtimalle belli olacak eğer yeni takım gelecek mi gelmeyecek diye. Ama şunu söyleyeyim. PKXD bir video paylaşmıştı. Arkadaşlar Zero Gravity ile böyle yani alakalı falan. Yani orada bir böyle bir spoiler gibi bir şeyler vardı aslında. Ama tam olarak dediğim gibi tam olarak veremem sizlere şu anda. Hani yanlış bilgi olmasın diye. Eğer arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer yeni bir takım gelirse büyük ihtimalle herkes onu seçeceğinden dolayı büyük ihtimalle o takım kazanır. Eğer yeni takım gelmezse herkes artık sevdiği takımı seçer. Ben açıkçası Volts seçeceğim. Yani sanırım arkadaşlar şu anda oyuna başladığımdan beri bir kere Leif tuttum. O da geçen yıl zaten yeni takım geldiği için. Bir de sanırım 2022'de Flame'i tuttum. O zaman da kazanmıştı. İki de tutmuşum o zamanlarda. Ama genelde ben Volts severim yani. Özellikle hani mavi rengi çok sevdiğim için. Bir de Volts takımın böyle ayrı bir enerjisi var ya, bilmiyorum. Yani aşırı böyle çekici buluyorum o takımı. O yüzden ben Volts takımındayım arkadaşlar. Sizler hangi takımları tutacaksınız onu söyleyin, yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar eğer şimdi ne zaman geleceğinden bahsetmek istersek dediğim gibi 2024 yılında 14 Haziran'da gelmişti. 2023 yılında 18 Haziran'da gelmişti. Demek ki 14 ile 18 Haziran aralarına gelebilir. Yani Haziran ayının birinci haftası değil ikinci haftası diyebilirim. Öyle diyebilirim. Ama şu anda dediğim gibi kesin bir bilgi yok. Ama büyük ihtimalle öyledir. Hani geçen yıllara göre baktığım için öyle diyorum ben sizlere şu anda.
Evet arkadaşlar, umarım en kısa zamanda gelir. Gerçekten yer çekimi güncellemesi çok severim yani. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Evet, şu anda videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.